Milas-Bodrum Karayolu Adabükü Kavşağı'nda meydana gelen feci kazada bir kişi öldü, biri ağır, üç kişi yaralandı. Kaza sabah saatlerinde meydana geldi. Bodrum istikametine seyreden İbrahim A'nın kullandığı otuz bir H M sıfır seksen bir plakalı yolcu otobüsüyle sürücüsünün kimliği henüz öğrenilemeyen kırk sekiz D C yedi yüz kırk yedi plakalı otomobil Adabükü Kavşağı'nda çarpıştı. İhbarın ardından kaza yerine yüz on iki acil sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Devrilerek karşı şeride geçen otomobilde bulunan Hüseyin Dursun'un yaşamını yitirdiği, Ünal T, Tuncay T ve Ahmet Z'nin yaralandığı belirlendi. Yaralılar ambulanslarla Milas Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralı bir vatandaşın Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildiği bildirildi. Otomobil sürücüsünün kavşağı dönmeye çalıştığı sırada kazanın yaşandığı iddia edildi. Jandarma ekipleri otobüs sürücüsünü ifade işlemleri için karakola götürdü. Kaza nedeniyle trafik tek şeritten kontrollü verilirken emniyet güçleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.